Merhaba değerli takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir tane kabinli UNİON dikiş makinesinin kullanımını göstereceğiz. Daha önce size UNİON dikiş makinesinin kullanımıyla alakalı bir video çekmiştim. Çantalı ve motorlu olduğu için. Abonelerimiz diyor ki bizim makinemiz motorlu değil, kabinli veya masalı. Onunla alakalı da bir video çeker misiniz? Aslında makineler kelle olarak tek çeşittir. Yani UNİON kabinli de olsa, çantalı da olsa, masalı da olsa kullanımı aynıdır. Biri motorla çalışıyordur, biri masanın üstüne koyulmuştur. Bu da kabinlidir. Aslında ip takması, iğne takması hepsinde aynıdır. Ama gene de kullanmasını bilmeyen yaşlı teyzelerimiz için kabinli bir makinamız denk geldi. 1978 yılında eski Sovyetler Birliği döneminde üretilmiş. Bulgaristan göçmeni bir tane aile tarafından İstanbul'a getirilmiş. Şöyle yanaş Mustafa. Şimdi şunu göster. Şurada makinanın Bulgaristan'da satıldığı tarih gösteriyor. 1978 yılında. Bir de şu arkasını çek. Eski Sovyetler dönemine ait olduğunu yazıyor burada. Made in USSR. Yani eski Sovyetler Birliği dönemine ait bir makina. Makinanın kabinini falan da göster. Makinanın kabini masif ağaçtan. Hiçbir yerinde kırılma, dökülme hiçbir şey yok. Temiz saklanmış güzel bir makina. Sıfır olarak çeyize alınmış. Muhtemelen hiç kullanılmamış. İlk yağlama bakımlarını falan ben yaptım. Şimdi bu makinede ip nasıl takılır, iğne nasıl takılır, masura nasıl sarılır ve yağlama bakımı nasıl yapılır onu göstereceğim kısaca. Şimdi öncelikle şu mekiğini şöyle çıkartalım. Mekiği çıkartıp kenara koyalım. Şu ipini de komple çıkaracağım. Çünkü yeni baştan hepsini göstereceğim. İp takmasını, iğne takmasını. Şu iğne bağından da iğnesini de çıkartayım, kenara koyayım. Sonra sırayla hepsini göstereceğim. Şimdi kayışını çıkartalım. Yağlamasını göstereceğim. Şimdi makinenin ara sıra temizlenip yağlanması lazım. Uzun süre kullanılmamışsa makine. Şu çağınızın içini, şu altını göstereyim. Yağlanmış, tozlanmış yerler varsa fırça yardımıyla temizliyoruz. Şu kelleyi sallıyoruz. Şurayı. Hareketli ne kadar yer varsa hepsine birer damla yağ damlatarak yağlama bakımını yapıyoruz. Şimdi ben bu makinenin yağlama bakımını yapmışım aslında. Şimdi size göstermek için tekrar gösteriyorum. Şöyle hareketli yerlerin hepsine birer damla yağ damlatmanız yeterli. Şuraya, şu volan tekeriyle ana milinin olduğu yere de bir damla yağ damlatırsınız. Sonra makinenin üstünde şuraya bir damla yağ, şuraya bir damla, şuraya bir damla. Ben ikişer damlatıyorum.
Şuralara birer damla yağ damlatarak makinenin yağlama bakımlarını yaparsınız. Kısaca gösteriyorum ki siz de müsait olduğunuzda arada yağlama bakımlarını yapın. Makinaları yağlarken kesinlikle yemeklik yağ kullanmayın. Bazı ablalarımız bize çok denk geliyor. Yemeklik yağ kullanıyorlar. Sonradan bu yağ makinenin içinde donuyor. Donunca da makine tozu çekiyor, pisliği çekiyor. Zamanla kullanılmaz hale geliyor. Şimdi masura sarmasını göstereceğim. Masuranın üstüne bir miktar ipi şöyle sarıyoruz. İp yukarıdan aşağı size bakacak şekilde şöyle masuralığa takıyoruz. Oturtuyoruz yuvasına. Şu kontra tekerini geri sarıyoruz. Şunu masura sarma pozisyonuna. Şu an makine çalışsa bile iğne tertibatı hareket etmeyecek. Şöyle çalıştırarak masurası bu şekil sarılıyor. Gördüğünüz gibi masura sarma sisteminde hiçbir sıkıntı yok. Masura sarma bu şekilde. Şimdi uzatıp da videonun da uzamasını istemiyorum. Tekrar bu kontra tekerini ileri doğru sıkarak iğne tertibatını aktif hale getiriyoruz. Şimdi makinede iğne takmasını göstereceğim. Şimdi bu makinede de HAX kodlu iğneler kullanılıyor. Kara makine iğneleri. Bu Union makinanın tarifini göstermemin sebebi Rus makinalarda ters mekik oldukları için iğne takarken şöyle iğneyi yere bırakacağım. İğne sapındaki şu düz taraf makinenin dışına, yani solunuza bakacak şekilde şöyle tutuyorsunuz. İğne bağına yaklaştırıyorsunuz. Düz taraf dışa bakacak şekilde iğnenizi takıyorsunuz. Şimdi ip takmasını da göstereceğim. Şimdi neden bu makineyi özellikle gösteriyorum? Ters mekik makinalarda iğne takma farklı. Normal universal makinalarda şu kesik taraf sağınıza bakıyordu. Bunda solunuza bakıyor. Aynı şekilde ipliği takarken de birinci yol burası oluyor. İkinci yol olarak şuraya. Üçüncü olarak şu tansiyonda iki pulun arasından geçirip şöyle horoza arkadan öne doğru takıyoruz. Sonra burası şöyle. Sonra iğne bağından şuraya takıyoruz. Sonra sağ elimizle, bu makinede özellikle dikkat edeceğimiz konu, sağ elle içten dışa doğru ipimizi takıyoruz.
İpimizi de taktıktan sonra şimdi masurasını takmayı da göstereyim. Şimdi masura ve mekik bu şekil. Masurayı mekiğin içine bırakıyoruz. Sonra ipi şu aradan, şurada şu yaprağın altından şu şekil mekiğe takıyoruz. Sonra küpesinden tutup şu sürgü plakasını kaldırıyoruz. Şuradan şöyle yuvasına oturtuyoruz. Şu çıkıntı şuradaki girintiye girecek şekilde. Sürgü plakamızı kapattık. Bu Union makinalarda özellikle dikkat edeceğiniz, ipliği sağ elle içten giriyor. İpliğin ucundan tutuyoruz sıkı. Bir tur volan tekerini şöyle çeviriyoruz. Alt ipi üste aldık mı iki ipi baskı ayağının altına alıyoruz. Altına kumaşı koyuyoruz. Makinamız dikişe hazır. Makinanın da bakımları yapılmış. İnci gibi dikiyor. Union makinanın da başlı da kullanımı bu şekildedir. Union makinalarda dikkat edeceğiniz tek şey, iğnesinin kesik tarafı solunuza bakacak. İpliği de sağ elle içten takılacak. Bu tarz faydalı videoların devamı için kanalıma mutlaka abone olunuz.